Poğaçaların kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı. Yumuşaklığı gayet güzel. Deneyeceklere afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Peynirli poğaça tarifi paylaşıyorum. Yarım su bardağı ılık suyumu alıyorum. Yarım su bardağı ılık süt. Bir paket instant maya on gram. üç tatlı kaşığı toz şeker. Yaş maya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yaş maya kullanmak isterseniz yarım paket yeterli gelecek. Karıştırıyorum. Önce mayanın erimesini sağlıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir yumurta akı hamurun içerisine, sarısı üzerine gelecek arkadaşlar. Ve unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Hamurumuzu arkadaşlar bir yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Ve hamurumuzu üç dört dakika kadar yoğuruyoruz. Tamamen tereyağını hamura yedirmiş oluyoruz. Tereyağını kattıktan sonra arkadaşlar hamurumuzu üç dört dakika kadar yoğuruyoruz. Tereyağını kattıktan sonra arkadaşlar hamur biraz ıslak gibi, yani yumuşak gibi gelecek. Bu sizi korkutmasın. Un ilavesi yapmanıza gerek yok.
Hamurumu dört beş dakika kadar seri bir şekilde yoğurdum. Kıvam bu şekilde ve üzerini kapatıp arkadaşlar mayalanması için bırakıyorum. Hamurumu kırk dakika dinlendirdim. Ortamın ısısına göre arkadaşlar mayalanma zamanı değişebilir. Hamurumdan on üç tane beze elde ettim arkadaşlar. Şöyle hafif ortasına bastırıyorum. Kenarlarını yüksek bırakıyoruz. Ve peynirli karışımdan hamurumdan bezeler yaptım. Toplam on üç tane beze elde ettim arkadaşlar. Şöyle ortasına bastırıyorum, çukur oluşturuyorum. Kenarları yüksek bırakıyoruz. Şöyle ve peynir ilavesi yapıyorum hamurumun orta kısmına. Şöyle kapatıyorum. Şu şekilde bastırıyorum. Şöyle ortasına çukur yapıyorum. Ortasına çukur yapıyoruz. Kenarlarını yüksek bırakıyoruz. Şöyle. Şu iki tane sade yapacağım. Şöyle kapatıyoruz. Şu şekilde bastırıyoruz. Şu iki tane kızıma sade olarak yapıyorum. Şurada sade. Peynir yemediği için.
Poğaçaları arkadaşlar yirmi dakika tepsi mayası için bekletiyorum. Tepsi mayası çok önemli. Poğaçalarımı arkadaşlar yirmi dakika tepsi mayası için dinlendirdim. Ve şu şekilde tekrardan bastırmak istiyorum. Tekrar mayalanmış ve kabarmış. Şeklinin belirgin olması için yapıyorum bu işlemi. Bir tane yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ilavesi yaptım yumurtamı açabilmek için. Fırça yardımıyla e, poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Çok fazla bastırmadan poğaçalarımız çok güzel mayalanmış ve kabarmış. Fırınımı ısıttım. Ve sıcak fırına poğaçalarımı arkadaşlar yumurta sarısını sürdükten sonra pişmesi için veriyorum. Her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Ortamın sıcaklığına göre mayalanma zamanı diyeyim değişebilir. Şu an benim bulunduğum ortam sıcak olduğu için kısa zamanda mayalandı poğaça hamurum. Ve poğaçam fırına gitmek için hazır. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Terlememesi için tel ızgaranın üzerine alacağım. Poğaçaların kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı. Yumuşaklığı gayet güzel. Deneyeceklere afiyet olsun.